Hoş geldiniz. Ee, pardon. Ya kusura bakmayın böyle sona kaldınız ama siz yabancı sayılmazsınız. Olsun siz bakın işinize. Sinan, çocuklar servise başlamak için seni bekliyorlar. Keyfinize bakın. Bakacağız zaten. Ha canım sıkılırsa da mutfağa gideriz zaten bilmediğimiz yer değil, değil mi? <laughs> Beklerim. Ama canın sıkılacağını pek sanmıyorum. Tüm sevdiklerim burada olacak çünkü. Ben bu gece barda olacağım, içecek servisine yardım edeceğim. Gelirsen lafırız. Ne dedi o şimdi? Ben bara gidiyorum, sen de istiyorsan gel dedi. E yok ya <laughs> Sinan. Aşkım merhaba. Senin ne işin var burada Tolga? Burada olduğunu öğrendim, merak ettim, özledim, geldim. Gelmesin Yalnız burada derneğin yemeği var şu an. Ha bu arada seninle özel bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Ay ben de. Ben bir bara gideyim. Otur otur sıkılmıştım ben zaten. Ama olsun. Ee nasılsın? Yine mi olmamış? Bunlar az pişmiş eti ne sanıyorlar anlamadım yani. Ay Tulga, bu şu hareketi nefret ediyorum. Cansu'cuğum bir bakar mısın? Buyurun. Ben seni demin çağırdım. Hı -hı. Bu az pişmiş olmamış dedim. Siz de hallederim dediniz. E, gittiniz, geldiniz yine aynısı. Ne olacak? A ama şefimiz onunla özel Bana olarak ilgilen... Bana lokuma. Al şunu. Az pişmiş istiyorum. Lütfen. Hadi, hadi. Cansu. Elbette senin bir hatan yok ama herhalde mutfakta bir karışıklık oldu. Tamam, ben hemen hallederim. Hayatım, sen bunları ne için savunuyorsun anlamış değilim. Yeter gerçekten yeter. Yeter. Ya bak ben gerçekten böyle bir adam değilim. Ama yani evet senin açından bakınca tamam. Yani ilk randevuyu eve vermek çok şey görünüyor. Haklısın tamam. Ne şey görünüyor, ne görünüyor söyleyebilirsin. Kötü görünüyor. Üstelik evin olduğunu bile söylemedin. Yani tam bir emrivaki. Ya tamam kötü görünüyor. Kötü tamam. Haklısın işte. Tamam Ya Başak, insanlar neleri neleri affediyorlar ya. Ne olursun yapma şunu ya. Neleri neleri affediyor insanlar? İlkinde beni restoranda unuttun. ikincisinde de eve atmaya kalktın. Acaba daha kötü ne oluyor da insanlar affediyor? Ay işte Pelin'le Sinan. Bak Sinan affetti Pelin'i. güzel arkadaşlar şimdi. Ya Allah aşkına Peri'nin yaptığı az şey mi? Onun yüzünden çocuk okulu bırakmış, bütün hayatını değiştirmiş yani. Onlar bile affediliyor. Yani başka bir şey. Hayatım çok teşekkür ederiz. Rica ederim bizim için en önemli şey misafirlerimizin memnuniyeti. Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? Hı? Ya da sen anlatamıyorsun bunu. Allah, efendim. Bana laf yetiştirme. Anlaşılan siz bunu beceremeyeceksiniz. Bari gidin etrafta olan bir restorandan falan getirin daha iyi olacak. Tolga sakin olur musun lütfen? Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Hayatım hakkımı arıyorum. Tolga iyi misin sen? Ne bu tavırlar? Esas sen iyi misin Pelin? Hı? Laf söyletmiyorsun adamlara baksana. Bana gelince aslan kesiliyorsun ama. Saçmalıyorsun. <laughs> Delireceğim yine beğenmedi ya. Ben bu adama bir daha servis yapmam. Zaten Pelin nereden bulmuş bu hayvanı? Tamam ya, şey ben ilgilenirim o masayla. Zaten şef ne der? Müşteri, e, misafirler... Şef bunu misafirleri için söyler. Bu herif misafir falan değil. Onun derdi benimle. Aklı sıra beni delirtecek. Ya sakin. Bu nasıl? İyi mi? Ne yapıyorsun sen ya? Sinan lütfen sakin olur musun? Defol git mekanımdan. Bu, bu ne terbiyesizlik? Sana defol git mekanımdan dedim. Sinan ağır oluyor mu artık? Sinan sakin. Misafirlerin ortasında. Sakın bana bu adamı savunma. İyi bir insan olmadığını sen de biliyorsun. Hayatım, ben bir dakika daha burada duramayacağım. Lütfen gidelim, kalk. Tolga, sakin olur musun lütfen? Ya gerçekten bunun için kalp Kalbinin değmez... kırılmasını istemiyorsan, doğru yerde duracaksın. Pelin, geliyor musun? Yoksa burada durmuş bu adamı mı dinliyorsun? Sinan. Yemekle ilgili bir anlaşmazlık oldu. Ama lütfen daha fazla benim özel hayatımla ilgili konulara girme. Sen gerçekten bu adamı hak ediyorsun. Hatta bu adamın sana yaptığı her şeyi. Haddini aşıyorsun. Öyle olsun. Ben haddimi aşmış olayım. Ama senin yolun da, bahtın da açık olsun. Ciğeri beş para etmez bu adamla mutlu olacaksan, sen bilirsin. Kiminle istersen onunla birlikte olurum, tamam mı? Tıpkı senin kimi istersen onu ortak seçmen gibi. Anladın mı? Hayatım, lütfen yürü gidiyoruz. Hala burada durmuş bu adamı dinlemeyelim ya. Lütfen. Çok güzel. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.